Gönül verdim ezelde imanı İslam'a ben. Gönül verdim ezelde imanı İslam'a ben. Allah deyip atıldım bu şanlı meydana ben. Allah deyip atıldım bu şanlı meydana ben. Katıldım Osmanlı'nın neslinin saflarına. Katıldım Osmanlı'nın neslinin saflarına. Veda ettim yüzyıldır hem canı canana ben. Veda ettim yüzyıldır hem canı canana ben. Edirne'den İstanbul'a varanlardan biriyim. Edirne'den İstanbul'a varanlardan biriyim. Edirne'den İstanbul'a varanlardan biriyim. Edirne'den İstanbul'a varanlardan biriyim. Geliyorum sevinin ben Osmanlı torunuyum. Geliyorum sevinin ben Osmanlı torunuyum. Geliyoruz sevinin biz Osmanlı torunuyuz. Geliyoruz sevinin biz Osmanlı torunuyuz. Milletimin hizmetinde yaya değil atlıyım. Milletimin hizmetinde yaya değil atlıyım. Farklıyım ben cahillerden hem de çift kanatlıyım. Farklıyım ben cahillerden hem de çift kanatlıyım. Ayıramam dünyayı ukbadan bir lahza ben. Ayıramam dünyayı ukbadan bir lahza ben. Bu birlik ruhu ile ben Rabbimden beratlıyım. Bu birlik ruhu ile ben Rabbimden beratlıyım. Osman gibi, Fatih gibi, Selim gibi biriyim. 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 Geliyorum sevinin ben Osmanlı torunuyum. Geliyorum sevinin ben Osmanlı torunuyum. Geliyoruz sevinin biz Osmanlı torunuyuz. Geliyoruz sevinin biz Osmanlı torunuyuz.
Köklerim mazidedir, yepyenidir geleceğim. Köklerim mazidedir, yepyenidir geleceğim. Bekleyin çok gecikmeden mutlaka geleceğim. Bekleyin çok gecikmeden mutlaka geleceğim. Milletimin ümidi olan yüce dava için, milletimin ümidi olan yüce dava için, gerekirse gözümü ben kırpmadan öleceğim. Gerekirse gözümü ben kırpmadan öleceğim. Malazgirt'ten Almanya'ya uzanır benim elim. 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 Geliyorum sevinin, ben Osmanlı torunuyum. Geliyorum sevinin, ben Osmanlı torunuyum. Geliyoruz sevinin, biz Osmanlı torunuyuz. Geliyoruz sevinin, biz Osmanlı torunuyuz.